Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoda misina neden kopar, onunla ilgili püf noktalarından bahsedeceğiz. Şimdi ilk görüşte belki misina neden kopar size çok önemsiz gibi gelebilir ama aslında çok önemli konu. Bir makinenizdeki misinenin kopması demek, kullandığınız takımın gitmesi, kurşununuzun gitmesi veyahut da maket atıyorsunuz, maketiniz, jiketiniz veya jikiniz üzerindeki materyaliniz de denize gitmiş olacak. Bunların en tehlikelisi ise deniz için, bizim sağlığımız için kurşun tabii ki. Bir makalede 10 gram kurşunun 200 bin ton suyu zehirlediğini, 5 ton da havayı zehirlediğini okudum. Bunun değişik ölçülerini yazan başka makaleler de var da hangisi doğrudur, en yakınıdır bilemem. Ama şu, gerçek olan şu, kurşun suyu, toprağı ve havayı zehirlemektedir. Bu bakımdan yani bizim sağlığımız açısından bu yönü çok önemli. Artı tam balığa gitmişsiniz, atıyorsunuz pat diye misineniz kopuyor. Neden kopar? Ya misineniz çürüktür. Bu çok olasılığı az olan bir konu. Ama genelde etkenlerden kopar. Ya düğümü yanlış yapmışsınızdır. Ya makinenizin şurada gördüğünüz yüz suyumuz kesilmiştir. Şurası dönmüyordur. Çizilmiştir. Misine orayı çizmiştir. Misineyi soyar, ondan kopar. Yahut şu gördüğünüz kamışın içinde halkalardan bazıları kırılmış olabilir. Onlar misineyi soyar, keser, ondan kopar. Bir sebepten bir tanesi daha, makine atış halindeyken kamış, şöyle gösterelim. Şimdi genelde biz atış yaparken bir karış falan boşluk olarak klipsi sarmayız. Atış esnasında bütün yük şu arada gezinen bölgeye biner ve buradaki misine aşınır. Bunu birçok arkadaşımız balığa gittiğinde bu klipsi kesip yeniden bağlamayı, yani şu 30-40 santim mesafeyi yenilemez. Yenilemediği için buraya sürtünüp de aşınan yer oradan kopar. Takımınız gitmiştir.
Yazık günah yani. Bir maket balık atıyorsunuzdur, kurşun arkası. Hem masraf, kurşununuz da gitmiştir. Dediğimiz gibi denizi zehirlemiştir. Yani bunlar etkendir. Şimdi bunlar doğru yapılırsa, düğüm doğru atılırsa, makinenizde, kamışın halkalarında probleminiz yoksa misine kopmaz. Çünkü mesela bunun üzerinde 0,30 bir misine var şu anda. İşi bilen bir adam bundan 200-250 gram kurşunu zaten çok rahat atar. Bunun kopmasının mümkünatı yoktur. Ya düğümü bağlarken hata yaparsınız, ıslatmadan çekersiniz ya da düğümünüzün şekli yanlıştır. Şuradan kopar, klipsin dibinden. Eğer her şey doğru yapıldıysa ve dediğimiz gibi her balığa gittiğinizde de veyahut da çok atış yaptıysanız aynı günün içerisinde bile şu misineyi elinizden sürttüğünüz zaman burada bir pürüz geliyorsa misine oradan kopacak demektir zaten. Bunları yenilerseniz ne olur? Takımınız da gitmez, misineniz de yani zayi olmaz. Her şey için çok faydalı olur. Şimdi bazı arkadaşlar biz o kadar pahalı şey almıyoruz, kopuyor gidiyor zaten. Tabii yani şimdi bazı şeyler yanlış yapılırsa bu kopup gidecektir. Anlatmak istediğimi herhalde anladınız. Bundan sonra makinenizdeki yüzsüyün bilhassa şuranın dönmesi gerektiğini biliniz. Burayı haftada bir kere en azından şu vidayı açıp bunun içerisindeki tuz tabakasını temizleyip buraya makine yağı gibi sıvı bir yağ alın. Zeytinyağı falan demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Motorun yağları gibi, makine yağları gibi, silah yağları gibi yağ alın. Eğer buraya gres koyarsanız gres yapışıcı olduğu için burası zaten çok az bir buradan güç alarak dönüyor. Yapıştırdığı için gres bunun dönmesine engel olur. <clears throat> Makinenizin yüzlüğü çalışıyorsa, halkalarınızda probleminiz yoksa ve her balığa gittiğinizde de şuradaki mesafedeki misineyi kesip yeniden bağlıyorsanız, düğümünüz de doğruysa misineniz kopmaz. Boyuna takım zayiatı vermekten de kurtulmuş olursunuz. Artı denizi de kirletmemiş oluruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.